Is, is, what are you doing? It's sacred. I'm just trying to wrap up the movie and leave, leave the people with a message. Um, oh. And I've got a message for you. <laughs> Let's go. Just a minute. Let me finish. Ladies, gentlemen. Good evening. My name is... Alfie. In case I don't see you. a aynı zamanda bakma aracıdır. Peki kamera aracılığıyla baktığımız kişi aniden dönüp kameraya bakarsa ne olur? Oyuncunun gözünün objektife kayması klişeleşmiş bir teknik hatadır. Çünkü bu durum seyirci ile kurmaca alem arasındaki gizli sözleşmeyi ihlal eder. Konforlu köşemizden sonsuz bir iştahla dikizlediğimiz kişi bu eylemimize karşılık vermemelidir. Seyretme alışkanlığımız onun varlığımızdan habersiz oluşu üzerine kuruludur. Bu nedenle bakışımızı yakalayan gözler bizi tedirgin eder. Gerçek hayatta perdenin arkasına saklanmamız gereken andır oyuncuyla göz göze geldiğimizde şimdiki zaman yanılsaması bozulur. Olup biten gerçeğin temsili değildir artık. Kaydedilmiş görüntülerden ibarettir. Bizden de önce kayıt cihazına bakmaktadır çünkü karşımızdaki. Ve eğer bunlar önceden kaydedilmişse sevinmeye, korkmaya, saç baş olmaya, tırnak kemirmeye gerek yoktur. Olan çoktan olmuştur. fourth wall break inside wall break. That's like 16 walls. And that's the fucking truth. Oyuncunun kameraya bakması, film okullarında ve okumalarında Brecht ile anılan tek bir kategoriye indirgense de bakıştan bakışa fark vardır. Kimisi hain bir oyun bozanlıkla diker gözlerini üzerimize. Suç ortağını göz hapsine alan bakışlar. Bu noktada özdeşlik duygusu yerini yabancılaşma haline bırakır. Aramıza giren ironik ve huzursuz mesafe, bakışma uzadıkça açılır. Kimisi de tüm içtenliğiyle yapar bunu. Amacı yakınlık kurmaktır. Aynı tekniği böyle durumlarda da özdeşliği pekiştirmek için kullanıldığına şahit oluruz. Oyuncu bazen bu işe birlikte bulaştık dercesine bakar kameraya. Bazen bizimle resmen dalga geçmek için bazen artık sırdaşız demek için. Bazen aynı şey mi düşünüyoruz diye sorar gibi bakar, bazen de peki şimdi ne olacak diye. You're still We're here? still here. It's, it's over. over. Go home, go home. Oh, you're expecting a teaser for Deadpool, too. Well, we don't have that kind of money, go. You expecting Sam Jackson show up with an Eye patch and a saucy little leather number, go.